Hadim'de metfun olan berika sahibi Ebu Said Muhammedi Hadimi Hazretlerinin, ben dokuz yüz elli ikilerde bazı kaza ve vilayetlerde vaaz etmek için vazifeli çıkmıştım, Diyanet'ten vazifeli olarak. Hadim'de de üç gün vaaz ettim. O zaman Hadim Müftisi Ahmed Efendi, Ebu Said Muhammedi Hadimi Hazretlerinin torunlarından bana Hadimi Hazretlerinin el yazması Murakabat Risalesini gösterdi. Büyük Hadimi'nin el yazması Murakabat Risalesi. Oradan da bir latife nakledeyim size, bakınız muhterem Müslümanlar. Yüce Rabbimiz bizlere kerem buyursun. Resulü Zişan'ın iltifatından bizi mahrum etmesin inşallah Teala. Bir gün diyor, seccademin üzerindeydim. Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretlerine doğru, kıbleye doğru bir kapı açıldı önümden diyor. Gözü yumulu murakebe halinde Hadimi kendisi bizzat el yazması böyle naklediyor. Göz açıp yumuncaya kadar Peygamber Efendimizin önündeyim diyor. Orada o pirinç parmakçaklar var ya, altın kaplama pirinç parmakçaklar, muvacehe-i Muhammedi diyoruz. Peygamber Efendimizin önündeyim hemen diyor. Es-salatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu ve selamu aleyke ya Nebiyallah. Es-salatu ve selamu aleyke ya Halilallah. Es-salatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Başladım diyor salatü selama. Manialar açıldı. Peygamber Zişan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri açıktan görüyorum diyor. Ya Resulallah, sana torun olmanın layıkını bilemedim, gereken hizmeti veremedim dedim diyor. Boynum bükük, gözümün yaşıyla ahfadı peygamberi nesli Ahmedi'dendir kendisi. Mahşerde onların sancağı altında, Livaül Hamdin altında Rabbimiz bizi haşretsin inşallah. Ve diyor boynumu büktüm böyle. Hani kölenin efendisine karşı tavrı nasıl olursa ondan bin kat daha edep libasını giymiş şekilde Resulullah'ın karşısında edeple, siz bilirsiniz ya Resulullah dercesine Peygamber Efendimiz buyurdular ki, torunluk vazifeni bir hakkın eda ettin, ilim, din ve şeriatıma da hizmet ettin dedi. Sırtımı sıvazladı Peygamber Efendimiz diyor. Muhterem Müslümanlar, öyle zannederim ki Yüce Rabbimiz kerem buyursun inşallah. Dünyadaki mevcut altın ve gümüş madenlerine, elmas ve yakut ve mercanlara sahip olsak, Resulullah'ın o bir anlık latifesine değmez vallahi. Onun için kılına kainatı değişmem diyor Osmanlı şairi. Ya değişmem mu yine heft asimanı ya Resulallah.